Fethiye Cumartesi pazarında tezgah açan seyyar balıkçı Süleyman Demin, deniz ürünleri satışları hakkında önemli bilgiler paylaştı. Demin, "Şu an mevsimi yeni açıldı. Daha ilk pazarımız, bugün başladık" diyerek balık sezonunun açıldığını belirtti.
Abi şu an daha mevsim yeni açıldı. Daha ilk pazarımız bugün başladık. Şu an palamut var en hızlı giden mevsim itibarıyla. En yağlı tam zamanı. Ha, diğer balıklar biraz ağır gidiyor ama tabii şimdiden sonra düzelecek artık.
Palamutlar büyük biraz. Ne kadar geliyor?
Kilo, ya 1 kilo 300 gram falan.
Tanesi 200 lira mı?
Tanesi 200 lira. Tam yağlı zamanı şu an. Derken şimdi mesela çupra levrekler var. Fiyatlarımız 400 lira. Biraz ağır gidiyor ama gidiyor bu şekilde.
Bitiyor mu pazarda gün boyu bu tezgah?
Yok, mümkün değil. Şu an mümkün değil. Bitme şansı yok.
Neden?
Abi, satışlarımız şu an birazcık ağır. Havalar nedeniyle, havalarımız sıcak. Yağmurlar yağdığı zaman biraz daha hızlanır bu. İstavrit var, lopa var, mercandır. Ya bunlar gidiyor bu şekilde. Ama ağır gidiyor tabii. Hava,
En çok büyük balığa mı küçük balığa mı ilgi var? Ya da fiyatına göre mi?
valla şu an en fiyata, genelde fiyat. Vatandaş hep fiyata bakıyor.